Ya bu adamlar benim önüme nasıl geçiyor ya?
Kızsa erkek yapıyorum. Erkekse kız yapıyorum falan.
Bir,
Allah Allah.
One team coming.
bir takımdan fazlası yok gibi.
Bunlar niye üç kişi sayıyorum ben ya? Dördüncüleri nerede?
dört dört.
Bunlar
dört dört.
Ha ya dört kişiymiş, tamam.
biraz ileriye atlayabiliriz. Dört kişi bunlar. Daha ileriye. İstiyorsanız altımıza inelim. Siz bilirsiniz. Hadi.
Abi şu altta, alta inelim işte.
Alta inelim abi çünkü üstte bir sonraki alana büyük ihtimal evlere onlar
İndik.
Sen var ya.
gidiyor. Ve gittiler de. Önümdeki önümde.
Duydum.
Şurada.
Ön, önündeki önünde mi?
Ora yer değiştirdi de.
Bana deniyor oradan. Aa, bu nerede? Emre Seyf'im de bu nerede?
Oha!
Onur. Oh. Onur bitirmen lazım onları. Helal.
Vallahi yetişebilecek misin hepimize bilmiyorum.
Yetişeceğiz yetişeceğiz abi. İlk düşüş daha
Evet.
Yetişirsin ya.
sorun yok.
Hatta dur ben
İnşallah.
Ben hatta loot bile yaparım, öyle gelirim.
aşağı atlayayım.
<laughs> Neredesiniz?
Ben şuraya aşağı atladım. Kapının önündeyim ben aşağı atladım.
Geliyorum abi, geliyorum. Bir takım üç araba, bir takım iki araba. Çatışıyorlar.
Oynayalım abi, yukarı doğru yükselelim.
Adamlar çıkacak. Bir şey söyleyeyim mi size? Şu işaretimde var ya, acayip bir çatışma var.
Hı?
Şöyle üstlerini oynayama, önlerini oynayamaz mıyız?
Oynayalım, oynayalım. Niye oynamayalım?
İki takım orada çatışıyor abi.
Oynarız.
Bir kere de biz fırsatçılık yapalım.
Oynarız haydi.
Araba, arabayla.
Ha, arabayla.
Tabii abi yürüme olmaz, çok uzağız.
Hı.
İyi yoldan alırsınız beni, ben koşuyordum.
Mesela abi sen sahil tarafında oynamak mantıklı değil mi? Basmaktansa.
Yo basmayacağız. Onlar bize doğru gelecek. Onları bekleyeceğiz.
Basmayacağız ya. Önlerine
Ha tamam.
Basma yok.
geçmiş olacağız yani.
Basma yok. Abi birincisi alıyorum, öbürünü <laughs> iniyor ya.
Altı nereye gidiyor?
Ha, abi. Anladım. Oraya gideceksiniz tamam. Ben burada oynayacağız zannettim.
Çabuk abi çabuk. O şu adamların fight'ı bitmeden gidelim. Biz gidene kadar adamlar oyunu bitirdi.
Emre bu fikri beğendi.
Sol üstümüz olabilir. Dikkat edin.
Önümüzde drop vardı.
Onlar varsa da bu adamlara hala bakmadılarsa onların ben oynadığı oyunun.
Aa, drop var lan.
Aha, onu dedim ya.
Abi cover'lı durun.
Bir bakıp geliyorum drop'a.
Araba.
Abi aşağıya bakın, aşağıya adamlara bence.
Tepe.
Araba geliyor aşağıdan.
Bize doğru geliyor.
Tamam göstermeyin.
Tamam. Sakin sakin göstermeyin.
Yanaşsın iyicene.
Bir kişi.
Tamam kanka bekle.
Gidiyor gidiyor.
Ya inecek o, inecek o.
Z'ledi.
Aynen.
Duruyor.
Gidiyor abi, adam gidiyor.
Gidiyor. Sıkın abi sıkın.
Hadi be.
on beş x var drop Emre.
Alıyorum. Geliyorum.
Abi duracak ama vurmamız lazım onu.
Evet. Duracak o adam evet. Kendine yer arıyor. Bizim bizim çıktığımız evlere doğru gitti o. Tepemize drop attı. Drop'un olduğu yerde adamlar var.
Kürşat solu vurmamız lazım.
Arıyorum da abi adam gitti. Yani şu an adama doğru koşuyoruz. Adam büyük ihtimal sabit durdu, bizi bekliyor.
Keşke sıkmasaydınız. Kim sıktı lan? Gene Yalçın sıkmıştır kes.
Ben sıktım.
Yo
Yo ben sıktım.
Ha.
ben sıkmadım ki.
Gidiyor diye sıktım ben. Vururuz ya.
Ya ben dedim de abi, ben biliyorum ya. Gelmiş pusmuş buraya abi.
Oynayın abi hızlı hızlı üstüne.
Burada.
Yardırın abi. Yardırın.
Bomba atıyor.
Alırsınız. Alırsınız.
Dur kral. Neyse sen bak, siz bakın ben Kürşat'ı alıyorum.
Boşver boşver.
Ben oynuyorum. Tamam.
Benim yüzümden başkası dönmesin.
Sür üstüne direkt.
Lan arkama geçmiş. Enerjime bak, enerji basıyorum.
Gel gel gel. Benle gel. Benle gel.
Enerji basıyorum abi bir dakika.
Tamam.
Geldim.
Oha. Az canı var. Gel.
Git lan. Aa bitirdi mi seni?
Bitirme ya. Bitirdi yapacak ya.
Ulan ne kansız adam ya.
Piç da.
Terbiyesiz.
Hı.
Yavşak.
Giderken birini götüreyim dedi işte.
Tabii canım.
Abi yok yok, suç bizde. Biz biz bu herifi oradan çıkartmayacaktık. Herifi çıkarttık. Sonra biz avcı gibi ol, şey av gibi olduk.
Alırsınız oyunu ya. dokuz kişi kaldı. Haydi.
Hadi hadi oyuna konsantre olalım.
yedi kişi. Ne dokuzu? yedi kişi kaldı. Haydi.
Yelek kalmadı benim ya.
Yakın oynayın. Alın oyunu.
Oluyor ya öyle atraksiyonlar.
Yani dört kişi bitireceğiz diye bir kaydı yok.
En, en azından üç kişisiniz.
Bu taraftan geldi ses.
Yerimizi mi koruyoruz? Ne yapıyoruz? İlerliyor muyuz?
Bence gerek yok abi ilerlemeye. Coverlı bir yer bulmamız lazım. Yani burası fena değil.
Burası iyi bence. Ama adamları da görmemiz zor burada.
Burayıdır.
Biz onları göremiyorsak onlar da bizi göremez ya.
Hoştur, hoştur burası. Bak solda araba var. Orada birileri
Ha,
Gördüm o arabayı. Aynen.
olabilir.
boş kanka boş. Yok yok boş.
Ben hatta şöyle kayalara oynayacağım arkamıza.
Bak şurada bir takım var. İşaretimde. Araba sesi mi? Yok.
Abi yüz yılan var ya. Yüzde yüz.
Dışarıdan geldi.
Ay senin ağzına.
Abi adamlar burada açıkta. Gelin vuralım şunları.
Geliyorum Yalçın. Yine geliyorum peşine.
Al, ulan son anda ayağa kalktı. Abi adam işaretimde. Hiç yerinde durmuyor ve hiç. Bacağına tükürüm onu.
Kaç tane yiyeceksin abi düşmek için ya?
Düştü.
Sağla açılıyorum.
O gitti.
E, Onur senin önüne birileri çıkacak, dikkat et.
Evet onlar yukarı doğru koşuyorlar.
Şu yeleği tazeleme şansım var mı benim drop'tan ya?
Bir de Onur. So var var git drop al.
Sis var.
Şey.
Ha.
Ee, kanka şey diyeceğim. Yılan var yılan. Yüzde yüz yılan var.
Ha. Gördüm kanka.
Ha, o adam o adamı vurmak istiyorum ya.
Gördüm.
İki kişi.
Yalçın. Yalçın. Mantar var ya yukarıda, drop'un üstünde.
İki kişi bize koşuyor ya.
O mantara çıkacağım ben abi. Gel istersen.
İki kişi bize koşuyor ona göre. Bir kişi de şurada. İşaretim iki kişi.
Tamam, oraya doğru bakacağım şimdi.
Üç kişi.
Tamam, sağda kimse kalmadı.
İşaretim üç kişi. Evet sabit üç üç kaldık. İşaretim ikisi hepsi.
Tamam kral. Evet, solda. Sola açılıyor.
Evet.
Ha, ben arkalarına flank diyorum abi.
Aha.
Azıcık azıcık dayanın.
Yok yok safe'im safe'im safe'im, sıkıntı
Ben
Tamam, azıcık dayanın.
yok.
arkalayacağım birazcık.
Ben de arkaladım sayılır.
Safe'im.
Yasin sen oradan sık kanka.
Sıkacağım kanka, enerjim fulleyim, headshot'a giderim yoksa.
Bak ben iki tanesini gördüm.
Kursat beni bekle, acele etme.
Onur sana doğru açılıyor. Oha, iki tane yedi hala düşmedi.
Onur şurada.
Düştü. Onur öndeki düştü.
Gördüm, düşeni gördüm. Öbürleri?
Düşür, o gidiyor. Öbürleri de öbür tarafta.
Bir tane var, o da işaretimde.
Tepede mi? Ha, yukarı.
O da bitti.
Oha.
Oley be.
Oo, ikisi bir bitti.
Oy.
Bravo.
Lan Groza'yı kullanamadan oyun bitti be.
Aynen. Bilmem bu YouTube'a atılır mı?
İyi güzel ortaya aldık bunları.
Aynen. Bak çember yaptık abi,
Elinize sağlık.
Aynen.
gördünüz mü?
Aynen. Adamlar adamlar çok
Hilal taktiği yaptık Hilal.
Evet.
eee, şey gibi kaldılar.
Nereye gittiklerini şaşırdılar.
Küp gibi kaldılar.
Ellerinize sağlık.
Nice game.
Afiyet olsun.
Hepimizin hepimizin.
Bak monitör ayarımı yaptım, düzeldi her şey.
<laughs>